Her gün e, biz bahçeye geliyoruz, çalışmaya geliyoruz. Gündelik işler, işlerimizi yapıyoruz. Biz bu e, domates, biber, nane e, sulamasını yaparken böyle arada sırada e, çapa mapa yaparken baktık ki hakikaten bir tane büyük çekirge gördük. Televizyonlarda, internette görmüştük bunların etçil olduğunu. Biz zaten önceden zannediyorduk bu yaprak, yeşil meşil e, şeylerle besleniyor diyebiliyorduk. Ama işte televizyondan, e, internetten etçil olduklarını duyduğumuz zaman bize de merak oldu. Biz de o zaman dedik bir deneyelim, mangal yakmıştık. Et verdik, hakikaten o eti yedi yani. Yani bizim için yani yani bilmiyoruz, değişik bir şey oldu. Hayretler içinde kaldık. Gerçekten et yiyor. Ee, çiftçi kardeşlerime sesleniyorum. Bunların yani bitkilere zarar vermediğini yani gördük. Onların öldürülmesine ya da zarar verilmesine karşıyız. Bunlar yani bunları korumak lazım. Yani zarar vermiyor bahçelere.
Evet, gerçekten ilk duyduğumuzda inanmamıştık. Haberlerde görmüştük, belgesellerde. Ama biz gördüğümüz zaman bizde et vardı demek istedik. Hakikaten bir parça verdik. Yani insan gibi et yiyordu, yani şaşırdık. Sonradan sorduk işte ziraat mühendislerine. Bahçelere zarar vermiyorlar. Bunlar etçilmiş. Onun için yani zararı yok. Öldürülmelerine gerek yok. Yani çiftçi kardeşlerimize sesleniyoruz. Bu çekirgeler zararsızdır. Yani bunlar bahçelere ziyan vermez. Bunlar etçildir.